Yeah.
Muhteşem Rap Savaşları.
Kılıçlarla dal bana, beni kesemez ama üzerime atacağın yumruklar sana geri dönecek. İşte bunu bileceksin. Üzerime gelme yoksa öleceksin. Arabam Batmobile, duruyor çok asil. Yardımcım Robin yanımda, hız benim bir hobim. Virajlardan dönerim ve son hızımla giderim. Flash mı? <laughs> Batmobile'le geçerim. Tepeden bakıyorum şimdi size doğru. Joker kızmış bana, gelecek sonu. Tozu dumana katıp indim arabamla, geliyorum şimdi hepinizin üzerine doğru. Saklanıp doğru zamanı beklerim. Planımı yapar ve isabet ederim. Herkes kör iken harekete geçerim. Dövüş sanatımla işini bitiririm.
Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu bekleyin. Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu izleyin.
Gotham benim şehrim, istersem yıkıp geçerim. Dağıtırım yargıları, düşmanları döverim. Tek hareketle bel kırar, takla atar gömerim. Şehri korumalıyım, bu benim görevim. Yüzlerine vur ama sakın durma. Tek yumrukta vur bir daha.
Bir daha.
İndir Joker'i ve polislere yolla. Düşmanla çarpışırsan sakın korkma. Artık ellerimde boğuyorum Joker'i. Vampir halime büründüm, titriyor onun elleri. Vurdum ve bitirdim işini, gittim gömdüm ve leşini. Şimdi sıra diğerlerinde, sık dişini. Tek başına savaşıyorum hepsiyle. İşimi yapıyorum aslında sessizce. Gizlice davranmalıyım, sinsice yaklaşıp bitireceğim bu işi hissizce.
Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu bekleyin. Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu izleyin. Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu bekleyin. Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu izleyin.
Attım varilleri şimdi üstüne, çektim yanıma, tekme vurdum ve hadi vur bana ama kılıç öyle tutulmaz. Acıyorsa söyle, yoksa benim umurumda olmaz. Kalkıyor ayağa iki yüzlü moruk, sanmasın ki tipinden çok korktuk. Önce biraz söyleniyor, sonra bana kızıyor. Rengi biraz soluk çünkü onu hapse koyduk.
Ben Batman, şimdi ses verin. Tek tek değil, bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye deyin. Sinirliyim şimdi, kaosumu bekleyin. Ben Batman, şimdi ses verin.
Diğer videoları görmek için Muhteşem Rap Savaşları kanalına abone olmayı unutmayın.